Herkese Eskişehir Kültür Sanat Turu'ndan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an ee, karşıda görüyorsunuz. Tarihi Odunpazarı evlerini gezeceğim. Burada Malmum, Balmumu Heykeller Müzesi var. Oraya gezeceğim. Ondan sonra Odunpazarı Modern Müze var. Oraya gezeceğim. Onun dışında bir iki tane daha müze var. Onları da gezeceğim. Bunları da gezerken sizlere de göstermek istiyorum. Hadi hep beraber Eskişehir'in tarihi kısmını gezelim. Buraya da böyle çok güzel bir merdiven sistemi yapmışlar. İstanbul'da Komodo merdivenleri var ya. Aynı ona benzettim ben. Şu an ilk olarak ee, Modern Müze'ye gideceğim. Bir oraya girip çıkacağım. Ondan sonra Balmumu, ondan sonra evleri gezeriz. Etrafı gezeriz. Bir iki tane daha müze var. Onlara da gideriz. Böyle güzel bir gezi olmuş olur. Böyle bir tasarıma sahip. Gerçekten tasarımı da çok güzel. Buranın içine girelim. Görelim. Dışı böyle ahşap kaplamışlar. Bilet yeri de burası. Biletimizi alalım gidelim. Şöyle bir bilet aldım, yetmiş T L. Arkasında da böyle gene şekil var. Şimdi müzeye doğru gidiyorum. Giriş büyük ihtimal yok arası. Oradan doğru gireceğim. İçeriye girdim. İçerisi hemen sol taraftaymış. Ee, çanta arkada taşımak yasakmış. Eserlerin çalınmaması falan. Şurada şöyle dolaplar varmış. Bunlar koyuluyormuş. Şimdi bunlardan bir ne koyacağım şöyle şunu. Şöyle koyuyoruz da bunu nasıl yapacağız ki? Şifre mi belirleyeceğiz? Bakın şunu halledeyim. Şey yaparız. Kullanımı basit. Şifrenizi oluşturuyorsunuz. Kare tuşuna basıyorsunuz. Oluyor. Şuradan şöyle gidiyoruz. Günün şöyle harika bir şeyle karşınızdayım. Mükemmel ya. Bunun da hemen şeyini göstereyim. Biraz değil böyle. Bunu da şöyle bırakıyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Burada da her iki eserin yazanlar var. Birisi Yavuz Özmen, birisi Necat Melih Devrim. Bu da şöyle bir tablo.
Bayağı güzeller ya. Burada da herkes en iyi poz yakalamak için fotoğraf çekmeye çalışıyor. Şimdi onu da okuyacağım. Bu eseri de yapan e, Japon bir sanatçıymış. Bambu ağacını dört boyutlu hale getirmiş. Gerçekten çok güzel ve estetik duruyor. Burada da e, nasıl yapıldığının videosu var. sekiz metre yüksekliğindeymiş. Şöyle bir eser. Harika gerçekten ya. Üst kata çıktım şimdi. Burada da gene bayağı resimler var. Şuraya balıkları şey yapmışlar. Böyle hemen Odunpazarı evleri zaten. Şuna bakar mısınız? Çok iyi değil mi ya? Çocuğun kucağında horoz var. Çok güzel çizilmiş ya. Yine bir tane harika bir fotoğraf karşınızda. Şu insanları görüyorsunuz. Çok gerçekçi duruyor ya. Burada yine birçok eser var. Böyle ben daha enteresanları çekmeye çalışıyorum. Hepsi çok güzel ama böyle daha ilginç, daha şey olanları. Mesela şurada gözükmüyor, şimdi gözükecek bir bardak var. Bunun içindeki su oynuyor böyle sağa sola. Bilmiyorum kamerada gözüktü mü? Hemen size göstereceğim eserin de kime ait olduğunu şey yapın diye. Şöyle gene güzel bir tablo var. Şuradaki de ne göstereceğim. Şöyle bir şey. Yine şöyle harika bir şeyle karşınızdayım. Mükemmel ya. Bunun da hemen şeyini göstereyim. Gene bir yazı bırakmışlar. Şöyle bir eser. Harika ya. Boncuktan da yapılmış.
Evet, şimdi bir soru cevap yapıyoruz hemen. Buradan videoyu durdurup yorumlara gidebilirsiniz. Siz hangi sayıları görüyorsunuz? Ben dokuz gördüm, bir gördüm, sekiz gördüm, altı gördüm, yedi gördüm, beş var. Sizler hangilerini gördünüz? Yorumda buluşalım. Bu eserin sahibi de bu abimiz. Bu da size artık bu müzede gösterdiğim son resim, portre. Gerisini de artık gelin de siz gezin. Gerisi de biraz merak olsun sizin için. Bundan sonra Balmumu Müzesi'ne gidiyorum. Ben biraz daha buralarda gezeceğim. Okuyacağım neler var neler yok. İşte dediğim gibi gelin gezin. Modern müzeyi gezdik. Gayet güzeldi. Siz de işte dediğim gibi gelin gezin. Şimdi Balmumu Müzesi'ne gidiyorum. Ondan sonra da evleri gezeriz. Gayet güzel. Keyifli. Hiç sanat sevmiyorsanız, resim, mesim, bilmem bir şeyler sevmiyorsanız bile bir kere mutlaka olsun gelin. Gayet güzel ve hoş. Şimdi ikinci durağımız olan Balmum'una gidelim. Balmumu Müzesi de hemen burası. Yan yanalar zaten. Ama burada bayağı bir sıra var. Kalabalık. Merak edilen bir yer. Sırayı beklesem mi diye düşünüyorum. Beklemiyorum ya. Evleri gezelim. Ondan sonra tekrardan buraya uğrarız. Hem içerisi kalabalık belli. Hem de sıra var. O sırayı beklemeye gerek yok. Sırayı bekleyeceğimize gidelim gezelim daha iyi. Dönüşte uğrarız. Odunpazarı evlerine giriş yapmak bulunmaktayız. Burası da Kent e, Belleği Müzesi artı Çağdaş Cam Sanatları Müzesi sağ taraf. Sol tarafta otel. Burası da böyle tatlış bir ev. Burası da Eskişehir Hamam Müzesi. İlk önce bu sokaktan gidelim. Burada birkaç ev var. Ondan sonra tekrardan bu sokaktan böyle devam edip daha güzel evleri göreceğiz. Şöyle başlangıç noktamız burası olsun. Böyle. Bu evlerin hepsi restore edilmiş arkadaşlar. Yani tarihi ev ama restore edilmiş. Dış cepheyi boyamışlar, süslemişler. Biliyorsunuz bu da az bir restorasyon yapılmış ev veya daha önce restorasyon yapılmış ev. Burası da Atlıhan El Sanatları Çarşısı. Hemen oraya da bakalım. Burada bir iş adamlarının derneği varmış. Şurada bir kafe mevcut.
Giriyoruz içeriye. Böyle oturma yerleri var. Küçük butik shoplar var. Hediyelik eşyalar, eşyacılar. Güzel ufak bir çarşı. Eskişehir magnetleri. Burası da böyle ufak bir çarşı. Böyle yine hediyelik eşyacıların, dükkanların, kafelerin olduğu bir cadde. Aşağısı da ana cadde. Güzel bir cami var. Taş cami. Böyle bir küçük bir çarşı. Şuradan doğru gidelim biz. Böyle güzel avizeler asmışlar. Süs eşyaları, hediyelikler. Gayet güzel. Burada bir pis pis var ya. Kaçma gel. Biraz gitti. Burası da bitti diyelim. Yeter artık. Ee, gerisini kendiniz gelin gezin ya. Hem teşvik olmuş olsun size de. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel hediyelik eşyalar, magnetler, süs eşyaları var. Gelirseniz alırsınız. Size buradan gitmeden bir tane de ücretsiz müze göstereceğim. Eti Ticaret ve Sanayi Müzesi. Ücretsizdir. Girip gezebilirsiniz. Burada Eskişehir'in eski gazeteleri var. Eski daktilo, telefon. Burada yazılı kaya. Şöyle. Şuraya da bırakıyorum gene. Durdurup okursunuz. Bir de size Frig Krallığı'nın şeyini bırakayım. Midas'ın altın ülkesiymiş. Taşlar var. Şuraya da bir gezi bırakıyorum.
Matrakçı Nasuh'un Eskişehir minyatürüymüş. bin beş yüz otuz altı. Tarihi odun evleri. Koltuk. Burada el değirmeni var. Su kabı. Haşhaş taşı. Galsara. Yine eski gümüşler. Güğümler. Burada bir şömine.
Bizde de var mı?
Burada fincan takısı.
Ya ceza ne böyle?
Eski fincan öğütme makinesi. Burada Eskişehir'in coğrafi işaretli yemekleri.
Nazım.
Eskişehir'de tarım.
Abi kanka ben sana
Satıcılar. Burada çift süren bir abimiz şu an üşüyor. Kalabalık Eskişehir'in suyu. Şurada nereden çıktığı yazıyor. Eskişehir'in kiremitleri, doğal taşları, ütüler, dikiş makinesi. Buradan görüyorsunuz tuğlaları, toprakları. Eskişehir'in hamamları, kaplıcaları. Burada Evliya Çelebi'nin de bir utu var. Burada bir küçük ut var. Hemen tepede tef var. Eskişehir'in madeni haritası, yani maden olan yerler. Ben size şöyle maden taşlarını göstereyim. Bazalt, traverten, kurşun, toryum, lüle, lüle taşı zaten Eskişehir'le özdeşmiş bir şey. Onyx, vermikülit, kayrak, agat, nikel, inci taşı, kromit, manyezit, alçı taşı, kaolin kil, radyolarit, altın, demir, bakır, mika, barit, mermer, sepiolit, talk, kuvars, opal, jasper, Krizopras, kalsedon, florit, manganez. Şuradaki küçük taş lignit, büyük taş da bor. Bor madeni böyle bir şey arkadaşlar. Yani bor bor diyoruz ya işte. Alın size bor madeni. Şu altın çok enteresan geldi, görüyorsunuz. Biraz böyle mavimsi, içinde böyle hafiften sarık olan bir maden taşı. Burada bir aynalı dikiş makinesi görüyorsunuz. Bu, bu müze bağışlarla ee, kurulmuş arkadaşlar. Her bir ürünü bir bağışçı bağışlamış. Eski dönem teraziler. Günümüzde de kullanıyor ama çok az. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Aldığım adam kantarıyla satmak zorundaymış. Gayet çok güzel ya.
Bu da Osmanlı parası.
Eski dönem yazar kasa, fotoğraf makinesi, hesap makinesi. Şunların ikisi hesap makinesiymiş. Bu da hesap makinesi. Eski dönem radyo, telefon, Philips'in radyosu. Bunlar da eski madeni paralar. Bunları birçoğumuz hatırlar. Şunlar eski bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş. Tamam. Cumhuriyet dönemindeki paralar. Peki bunları hatırlayanlar? Ondan sonra şunlar devamı. Burada. Bunları hatırlamıyorum ben de. Eski bizim paralarımız. Eskişehir'in bankası Espak. Şöyle paraları görüyorsunuz. Bunlar cüzdanlar, çek şeyi, yaprakları, telefon. Bunlar da Osmanlı dönemi madeni paralar, kağıt paralar. Bunlar da hemen gene Cumhuriyet dönemi olan kağıt paralar.
Kazan. Burada da eski dönem takılar var. Çok güzelmiş ya şimdi. Bu da öyle. Tesbih. Şöyle göstereyim. Bileklik. Bunlar da işte işleme aletleri, el aletleri. Kalay, bakır. Eskişehir'de dokumacılık. Tam bir premium şehir ya. Her şey var. Nasrettin Hoca'yı anlatmıştım. Eskişehirli olduğunu aslen.
Evet, hani neredesin?
Şurada da hikayeleri var. Şurada da Yıldız hikayesi. En meşhur olanlardan bir tanesi. Eskişehir'e ters bürünme olayı.
Ankara'dan gelenler birbirlerine böyle asabi bir vaziyette e, durumu e, sıkıştı, e, böyle bir heyecan içerisinde birbirlerine kırdıkları şey de olmuştur.
Eskişehir'de basın. Biliyorsunuz ki devrim otomobili Eskişehir'de yapıldı. Burada da onun e, röportajını yapmışlar. Onu yayınlıyorlar.
Atölyede yukarıda bir gün şeysi vardı. Her gün bir gün azalmak suretiyle işte yirmi gün kaldı, on dokuz gün kaldı, şey gün kaldı bu ve takvim.
Arabanın yapım aşamasını anlatıyorlar.
E, tabii insanların üzerinde bir heyecan ve bir bir
Burası da artık müzenin çıkışı. Kara tren. Karakurt raylar üstündeymiş. İlk tren. Lokomotif. Bu da devrim arabası. Eskişehir'imizin gururu, hatta Türkiye'mizin gururu o dönemlerde. Bunlar da o dönem yapılan başka marka araçlar. Ücretsiz müzemizi de gezdik. Siz de gelirseniz gezin. Gerçekten güzel. İşte bir takım kişilerin bağış yapması sonucu kurulan bir müze. Ücretsiz onun için. Gayet güzel. Şimdi Balmumu müzemize gidelim. Sıra varsa da bekleyelim artık. Yapacak bir şey yok. Müzeye girdim çıktım.
Balmum Heykeller Müzesi. Video çekmek yasakmış. Onun için çekemedim. Fotoğraf çekinmek serbest ama bazı e, özel bölümler var. Oralarda fotoğraf çekinmek yasak. Ücretli fotoğraf çekiyorlar. Kız çocuklarına ve engellilere yardım için. O bölümde işte e, dünyadaki liderlerin heykelleri var. İşte Obama'nın, işte Ele, Kraliçe Elizabeth'in, ne bileyim, ee, Almanya Başbakanı'nın, işte İsveç, Hollanda, bilmem bilmem devlet adamlarının ee, şeyi var. Heykelleri var. O bölümde fotoğraf çekmek yasak. Onun dışında diğer bölümdeki fotoğraf çekmek serbest. Bazı ee, oyuncuların benzemiş heykelleri, bazınınki hiç ya benzememiş. Kötü duruyor açıkçası. Gelirseniz girebilirsiniz. Bilet ücreti de otuz T L tam.